Evet arkadaşlar, şimdi o zaman canlı yayınımıza tekrar başlayalım. Ee, bugün dediğimiz gibi altı Aralık iki bin on iki günlerden Perşembe, saatlerimiz on altı yirmi ve Draghi'nin konuşmaları daha yeni bitti. Ee, ve biz de bu konuşmalar sonrası pariteleri inceleyeceğiz. Euro, dolar ve altın özellikle. Aynı zamanda İngiltere'den de veriler geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, varlık alımı ve faizle ilgili herhangi bir değişiklik yok. Ee, bunlar bekleniyordu. Burada da herhangi bir değişiklik olmadığı anlaşıldı. Sterlin dolara bakacağız o yüzden. Fakat öncesinde bu duyuruyu yapmak istiyorum. Bu hafta sonu pazar günü İstanbul'da bir eğitimimiz olacak arkadaşlar. Ee, eşi bulunmaz bir eğitim çünkü bu analizleri yaparken, sizlerle paylaşırken e, yapmış olduğumuz bu destek dirençleri ve e, bu kırılma noktalarını nasıl belirlediğimizi ve bunların kendi kendinize sizler nasıl belirleyebileceğinizi anlatacağımız bir eğitim olacak bu. O yüzden e, İstanbul'da zaten çok e, merkezi bir yerde, Maltepe Kartal civarlarında olacak eğitim. E, zaten şuradaki linki de sizlerle paylaşayım. Ee, İstanbul'da olanları ya da İstanbul'da yakın şehirlerde oturan arkadaşlarımızı mutlaka bu eğitime bekliyoruz. Buradan detaylı bilgiyi zaten alabilirsiniz. Ee, eğitimi de organize eden şirket e, anlaşmış olduğu web sitesi üzerinden de burada indirimli olarak satıyor. beş yüz lira olarak konuştuğumuz eğitime yüz elli dokuz liralık bir ücret biçmiş kendisi. Artık eğitimi veren şirket ile e, burası arasında olan bir anlaşma. Ben ve Gökhan Bey biz, e, sizlerle birlikte olacak ve bu eğitimi sekiz saat boyunca arkadaşlar çok sıkıştırılmış güzel bir eğitim olacak. Hem soruları cevaplayacağız hem gelen arkadaşlara da dediğimiz gibi bu tecrübelerimizi aktaracağız. Ee, İstanbul'a gelebilecek olanlar ya da İstanbul'da olanlar lütfen kaçırmasınlar, şimdiden söyleyelim. Peki gelelim paritelere. Bugün için hatırlarsanız sabahki şablonlarımızda ne söylemiştik ve sabahki canlı yayınımızda ne söylemiştik arkadaşlar? Euro dolar paritesi bir otuz seksen üçün üzerinde kalmadığı sürece görüyorsunuz oku aşağı demiştik arkadaşlar ve bir otuz seksenlerden aşağı doğru hareket başladı. bir otuz yaklaşık olarak bir otuz yirmilere kadar geldi. Yaklaşık altmış bir pip civarlarında geri çekilme gerçekleşti. Ee, ve bahsettiğimiz sıralarda gerçekten de bir otuz seksenlere, e, otuz seksenlerin önemli olduğundan da olduğunu da söylemiştik. Ve buralara yakın yerlere doğru yukarı tepkiler geliyordu. Bu seviyeyi değerlendiren arkadaşlar sanırım şu anda altmış pipin keyfini sürüyorlardır ya da otuz kırklardan çıkıp e, şu bölgeden sadece kırk bir piplik bir karla da çıkmış olabilirler. Hiç fark etmez. E, dediğim gibi burada belirttiğimiz hedefler sizlerin e, kar alabilmeniz için hepsini almanız gerekmiyor. Yarısını bile alsanız bize yeter. E, daha doğrusu size yeter diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de piyasayı çok doğru şekilde analiz ettiğimizi e, düşünüyorum. Şimdi otuz on yedi seviyesinin e, seviyesinde bir desteğimiz var.
Buranın altında otuz sıfır sekiz civarlarında bir hareketli ortalamamız var. Yeşil renkli, çok net olarak görüyorsunuz. Bu aralıkta tepkiler gelmeye başlayabilir söyleyelim. Bu aralığa dikkat. Bu aralık kırılmadığı takdirde tekrar yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli. Baktığımız zaman şuradaki dört saatlik grafiklerden bahsediyorum şu anda. Beyaz renkli hareketli ortalamada bize güzel bir direnç, pardon destek noktası olarak otuz sıfır sekizleri gösteriyor. Saatlik grafiklerde de buradaki yeşil hareketli ortalamamız aynı seviyelerde. O yüzden bir otuzların altını şu an için beklemiyoruz. Çünkü dört saatlik grafiklerde trend hala yukarı. O yüzden eğer ki bir kar oluştuysa otuz yirmilere yakın yerlerden bence bu fırsatı değerlendirelim ve otuz sıfır sekizin altında kalınması durumunda tekrar aşağı yönlü e, hareketin gelebileceğinden bahsedelim ve bu hareket gelirse de zaten faydalanırsınız. E, yeni hedeflerde zaten belirleriz bu akşam saatlerinde. Unutmayın, yarın ayın ilk cuması arkadaşlar. Bu ne demek? Tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı Amerika'dan geliyor demek. Her ayın ilk cuması bu veri gelir. Ee, çok istisnai durumlarda bile, e, Amerika'da kasırga olduğu durumlarda bile e, biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda da böyle bir şey vardı. Acaba iptal mi etsek bu veriyi diye bir hafta sonra M R T ettiler dediler ama yine de böyle bir şey gerçekleşmedi. Ee, bir erteleme gerçekleşmedi. O yüzden e, genellikle sürekli olarak bu veri geliyor. Her ayın ilk cuması. O yüzden dikkat edin. Bu veride yine sert hareketlerle karşılaşabiliriz. Bu gece analizlerini lütfen dikkatli okuyun. Bu gece yüzde doksan dokuz yine e, euro dolarla ilgili bir analiz paylaşacağız. Gece on ikiden sonra. Çok da geciktirmeyi düşünmüyorum. Çünkü bugün kapanıştan sonra e, hani kapanıştan sonraki hareketlere değil daha çok veriye odaklı bir analiz yapacağımız için muhtemelen on ikiden sonra on iki bir arasında veriyi de sizlerle paylaşmış oluruz diye tahmin ediyoruz. Peki gelelim. Euro dolar paritesini anlattık. Önemli olan seviyeyi, desteği belirttik. Eğer buradan yukarı hareket başlarsa, yani otuz sıfır sekizlerin altına inmeden yukarı hareket başlarsa zaten daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi öncelikle otuz elli sekiz, yani kırk iki, otuz elli sekiz ve otuz seksen üçe doğru hareket devam edebilir. Buraya kadar yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. otuz sıfır sekizde önemli direncimiz, bu seviyenin altında aşağı doğru hareketler bekleyebiliriz. otuz yirmilere yakın yerlerden bu nedenle ee, şuradaki sabahki canlı yayın dinleyen arkadaşlar otuz seksen üçlerden faydalandıysa, bu seviyenin altında aşağı hareket bekliyoruz dediğimizde bunu eğer ki dikkate aldıysa zaten çok güzel otuz seksen üç değil de otuz seksen dörde kadar çıktı parite. Yine nokta atışı bir kırılma noktası belirttik arkadaşlar. Ee, bu seviyeler çalışınca mutlu oluyorum çünkü sizler de bundan faydalanıyorsunuz.
Özellikle son üç gündür çok ciddi şekilde, yoğun şekilde mail geliyor sizlerden de. Ee, sadece burada olanlardan değil, aynı zamanda canlı yayın kayıtlarını izleyen arkadaşlar da var. Onlar da e, bu kayıtlardan faydalanıyorlar. Çünkü bazı arkadaşlar mesela telefondan e, izleme durumları oluyor. Bu yayına katılamadıkları için YouTube üzerinden telefonla hemen canlı yayın bittikten sonra telefonla izliyorlar. E, bu da çünkü biliyorsunuz bazı telefonlarda e, buraya giriş yapılamıyor. Fakat e, YouTube genellikle tüm video, e, tüm platformlar, telefonlarda çalışabiliyor. Peki sterlin dolar. Sterlin dolarda arkadaşlar bugün faiz indirimi ile ilgili bir beklenti vardı. Daha doğrusu bir haber vardı faiz kararı ile ilgili. Bundan herhangi bir şey çıkmadı. Varlık alım programı ile ilgili herhangi ekstra bir gelişme olmadı. O yüzden yukarı doğru hareketler gerçekleşti. E, sterlin güçlü durmaya devam ediyor. O yüzden yukarı doğru hareket etme ihtimali biraz daha kuvvetli. Geçtiğimiz ay da aynı şekilde haberler gelmişti ama yine de e, yukarı doğru tepkiler çok daha hızlı olmuştu. Ben açıkçası bugün altmış üç yirmi otuz iki, altmış bir otuz ikiye kadar hareketin devam etme ihtimalinin hala kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen altmış yetmiş altının üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar yukarı doğru hareketlerin devam etme ihtimali daha kuvvetli. Kesinlikle aşağı hareket beklentisi içerisine girmeyelim. Bence altmış yetmiş altının altına inmediğimiz sürece. Bakın koşul bu. altmış yetmiş altının altına inmediğimiz sürece. Peki yapılacak olan hareket ne? Ve hedefimiz neresi? altmış bir otuz ikiye kadar bir hareket bekliyoruz. Tabii ki son karar sizindir arkadaşlar. altmış bir doksan yedide de evet bir desteğimiz var. Günlük pivot noktası özellikle burayı kırdıktan sonra burayı kuvvetli bir destek almış durumda. Bakın son üç saattir bu seviyeleri deyip deyip yukarı doğru gidiyor. E, altmış bir otuz ikiye bakalım ulaşabilecek miyiz bu hedefe? Zaten üzerinde altmış bir elliye kadar hareket devam edebilir eğer ki altmış otuz ikinin üzerine çıkarsak. O yüzden şöyle burayı da altmış elliyi de işaretleyelim. altmış otuz ikinin üzerindeki hedefimiz olacaktır. Arkadaşlar altın için ee, bakalım ne durumdayız. Beklentimiz biliyorsunuz bizim yukarı hareket olma ihtimalinin daha kuvvetli olduğuydu. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Ee, bu yukarı hareketin devamı için ee, pardon aşağı hareket beklentimiz vardı. Hangi durumdaydı bu? bin altı yüz doksan altı seviyesinin altında olduğumuz sürece bu aşağı hareketi bekliyorduk. Ee, bin altı yüz seksen altı altmış dokuz ilk hedefimiz, arkasından e, zaten buraya ulaştık. Hem bakın şurada hem şurada. Eğer bu seviyelerin altına inmeyi başarırsak seksen altı seksen dört aralığının muhtemelen seksen bir elli ve bin altı yüz yetmiş üç nokta on seviyesine kadar geri çekilme ihtimalimiz var. Ve e, kısa vade için Burası da günlük son hedefimiz olacaktır. Buranın daha altına şu an için beklemek bence çok çok riskli. Bakın orta vadede uzun vadeden bahsetmiyorum. Ee, kısa vadeden bahsediyorum. Bugünden bahsediyorum. bin altı yüz yetmiş üç onun altına e, inmek, ger-, inmesi gerçekten, e, daha doğrusu altının inmesini beklemek gerçekten riskli. Tamamdır. E, bunu söyleyebiliriz. Bu arada şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Bu euro dolar paritesinde aşağı doğru hareket var ya. Bu aşağı hareket e, benim şahsi kanımca Draghi'den kaynaklı değil tamamıyla. Yani Draghi'nin konuşmaları sırasında yine aynı asabiyet ve ciddilik vardı zaten. Bunu <laughs> sürekli olarak biliyorsunuz, biliyoruz. E, fakat Draghi'nin konuşmalarından ziyade e, Draghi'nin konuşmalarında çok fazla e, etkili olabilecek bir açıklama piyasalar görmediği için aynı saatte, yani saat on beş otuzda gelen veriler fiyatlanmaya da başladı aynı zamanda. Bunları lütfen unutmayın. Yani Draghi konuştu, parite aşağı düştü değil. Draghi konuştu, piyasa Draghi'nin konuşmasından çok fazla, çok değişik bir şey, çok radikal bir söylem duymadığı için e, aynı zamanda on beş otuzda gelen Amerikan verileri fiyatlanmaya başladı. Şimdi onları da ekranımıza alalım. Şu şekilde. Bakın on beş otuzdaki gelen verileri ekonomik takvim bölümünden takip ettiyseniz şurada işsizlik sigorta başvuruları ve devam eden işsizlik sigorta başvuruları vardı. Bakın ee, buradaki bölüm beklenti bölümü, buradaki bölümde önceki veri. Baktığımız zaman beklentiye göre çok daha düşük bir rakam çıkmış. Ne demek işsizlik sigorta başvuruları? İşsiz kalanların e, bunu sigorta başvurusu yaparak e, işsizlik sigortasından para alma talepleridir. Yani bu rakam ne kadar düşük çıkarsa istihdam oranında o derece bir iyileşme söz konusudur. O yüzden de üç yüz yetmiş binlik gelen veri e, beklentiden daha düşük geldiği için bu olumlu bir gelişmedir. Aynı zamanda devam eden işsizlik sigorta başvuruları, bu da daha önceden gelen, yani bu yeni başvurular, bu da daha önceden gelen ve hala işsizlik sigortasından e, başvuruya devam eden kişilerin sayısını gösterir ki bu da üç e, milyon iki yüz yetmiş beş binken üç milyon iki yüz beş bine inmiş. Yani buradaki yetmiş bin kişi demek ki iş bulmuş ve e, bu sigorta başvuruları devam etmiyor artık. O yüzden baktığımız zaman bu olumlu bir gelişme arkadaşlar. Bu olumlu gelişmede e, sonuçta bakarsak bence e, zaten doğal olarak dolar tarafında olumlu bir hava estirdi. Baktılar ki Draghi'nin konuşmalarında da çok çok ciddi şekilde hareket, daha doğrusu piyasayı tatmin edici şey yok. E bir de benim tabii otuz seksen üç seviyesinde bir direnç belirt-, belirttiğimi de belki duymuş olabilirler. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ee, doğal olarak bu dirençten de çok da iyi oldu. Tam da bizim direncimize denk geldi. Bu seviyeden de aşağı doğru hareket başladı. Bir ara korkmadım değil. Ee, şu hareket sırasında, özellikle bakın şuradaki hareket sırasında ama e, ondan sonra yine piyasa yine beklediğimiz şekilde yolunu buldu ve aşağı doğru hareketi gerçekleştik. Peki şimdi e, altına bakıyorduk en son. Aşağı doğru hedefleri saydık. Peki yukarıda şuradaki bin altı yüz doksan beş seviyelerin üzerinde kalırsak ne olacak? E, şuradaki bölge önemli arkadaşlar. Gece de yazmıştık bin altı yüz üç elli, bin yedi yüz sekiz yetmiş seviyeleri, bu aralıka kadar bir hareket gelebilir. Ama bu aralığın üzerinde zaten bin yedi yüz on yediye kadar tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz. Hatta ondan sonra bin yedi yüz yirmi ve bin yedi yüz yirmi beş civarlarına kadar tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli olabilir. Bugün için bekliyor musunuz derseniz hayır. Bugün için yukarı hareket için öncelikle bence önce bir aşağı doğru tepki verecek. seksen bir elli ya da yetmiş üçlere doğru. Arkasından eğer yukarı hareket edecekse bu geri çekilmeden sonra yukarı hareket etme ihtimali biraz daha kuvvetli. Ben kısa vadeli düşünenler için şuradaki bölgeyi bin altı yüz doksan beş doksan altı civarlarını, e, biraz daha esnek davrananlar için ise bin yedi yüz üç elli bin yedi yüz sekiz altmış dokuz aralığındaki bölgenin kırılmadığı takdirde aşağı hareketin devam etme ihtimali kuvvetli buluyorum. Gelelim dolar T L paritesine. Dolar T L paritesinde de bugün aşağı hareket bekliyorduk arkadaşlar. Ee, bir kırılma seviyesi belirtmiştik şuradaki yetmiş sekiz doksan dokuz, bu seviyenin üzerinde kalırsak dedik ki yetmiş dokuz yirmi beş, yetmiş dokuz altmışlar ve bir seksen, bir seksenlere doğru hareket bekleyebiliriz demiştik. Ee, ama ne yazık, daha doğrusu çok güzel bir şekilde yetmiş sekiz doksan dokuz, yani buradaki bir yetmiş dokuzların üzerinde kalamadan hafif geri çekilmeler yapıyor ama çok kuvvetli değil, yirmi yirmi beş puanlık e, çok güzel fırsatlar tanımıyor açıkçası. Ancak şuradaki seviyelerin üzerinde günlük bir kapanış yaparsak bir yetmiş dokuzun üzerinde yarın muhtemelen yukarı hareketin devamının gelme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz ama şu an için böyle bir şey söz konusu değil. Peki o zaman canlı yayın özetlerinin şimdi sonuna gelelim ee, ve burada bizimle beraber olan arkadaşlarla biraz soru cevap kısmına geçeriz. Arkasından da ee, yine bir son bir piyasa güncellemesi yaparız.